Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Böyle top almamız gerek. Allah. Bu top nasıl çıkacak diyeceğim de çıktı. Hadi gol al. Ah, yes. Gerçi niye söylüyorsam. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım da. Şundan nasıl çıkartacağız? Hiçbir fikrim yok. Biraz zor. Oh, her yeri yıktım. Oh. <coughs> Şimdi yangın söndürme bölümü. Birinci yardım, ya işte yardım diyorum. Yangın. Lan yangın tüpü. Oh. Kafam kırıldı. Yere bitecek bitecek. Allah. Ne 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 ne. Ablayı öldüreceğim. Arkadaşlar. Pardon. Çok özür dilerim. Bu da benim telefonum. Hangisiydi? Küvete bunu nasıl sokarız? Çık lan. <clears throat> Geldik. Hayır. Girmeyeceğim. Girmeyecek. Sokmayacağım onu. <coughs> Şunu böyle mi yapacağız? Allah! Uy! Orada yatak mı olur? <coughs> Ay. Pardon arkadaşlar. Öyle sesten dolayı. Şimdi orada. Allah! Arkadaşlar abla galiba yanında kül oldu. Neyse ölmemiş bari. Uy. Benim biraz kolaydı. Şimdi bu çok güzel. Ama oyunu daha önce oynamıştım da bu oyunu bir kere bitirdim. Ama oyun bayağı zor bölümleri de var. Oraları neredeyse hiç yapamıyorsunuz. Ben o bölümleri de ama bir şekilde yaptım da ama yani bayağı zorluyor bölüm. Böyle. Ana bana gerek kalmadı gol için.
Arkadaşlar oyunun kalitesi olduğu için yani bende reklam çıkıyor da bende o reklam engelleyiciden yok. O yüzden böyle reklam çıkıyor da. Aa, geldik. Koltuğumu kırdım ben az önce, yoksa bana öyle geldi. Şu an şunu alalım. Açıyorum. Bazenleri kendimi de kendim basket atınca da sayıyor. Aa, yine basket attım kendime. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Üçüncü de kırdım. Ay. Çıkmayacağım, çıkmayacağım. Buraya mı gideceğiz? Allah. Yo. Yo. Watch. <laughs> Ne diyeceğimi şaştım. Ana ben de gol aldım. Arkadaşlar yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Gerçek bir şey mi? Arkadaşlar. Bilenleriniz varsa söylesin. Böyle bir şey varmış. Galiba yeni çıkmış, bakın. Şöyle göstereyim. Yuhuu. Çay işte çay bardağın için. Ana o teyze. Arkadaşlar bu teyzenin belini kırabiliyorsunuz. Ben bir keresinde yapmıştım. Arkadaşlar. Yani böyle bir şey bu. Aa, kırdım. Teyze ne biçimdir ya. Arkadaşlar. Teyzenin belini kırdım. Yine teyze orada. Uy arkadaşlar orada kapı mı var? Teyze belini kıracağım. Yine yeni yaptırmışsın. Kemiklerin kırıldı ya. Yine kırdım teyze. Miyav. Teyze kedi oldu. Öldü oldu. Arkadaşlar yani 6 abone olursak telefonumu göstereceğim size. İçinde neler var. Şimdi başlıyoruz. Ya hak gidemez ya, gitti. Gelin buraya. Dingil top. Ya top gel buraya. Uç. Ana kulak çıkmış.
<laughs> Ben gol oldum. Bu ne ya? Allah. Uçuyorum. Ve pot. Uy uy uy. Uçuyorum. Asıl ben uçuyorum. Asıl ben uçuyorum balondan daha çok. Ya böyle. Allah. Oha! Arkadaşlar. YouTube. YouTube. Arkadaşlar. Bu ne biçim reklam ya?
Bruh. Look at this dude.
Böyle bir şey mi? Ana gitti.
<laughs> Wait till you see the.
Ne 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 ne.
<laughs> No, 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 no.
Arkadaşlar bu değişik bir reklammış.
<laughs>
Arkadaşlar bu biraz değişik bir oyunmuş. Demin hani gösterdim yani bıçak falan fırlatıyordu. Yapışıyordu adam. Biraz komik bir videoymuş. Şimdi bunu da böyle alacağız ha. Ya hak. <laughs> Ay. Bu bölüm kolay görünüyor da ama biraz zor bu bölüm. Bakın. Atıyorum. Zor girdi mesela. Bu ne? Bıdı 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 bıdı. Öl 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 öl. Zombi zombi zombi. Arkadaşlar. Ay. Kapat. Tam başladı. Arkadaşlar buradan yukarı çıkabiliyor mu yani? Bu oyuna bir bug var mı? Oynayan varsa bug varsa söyleyin yani. <clears throat> Bug varsa bana gösterin. Bilenleriniz bana göstersin bug var diyenler. Ben öyle onu gösteririm herkese o bug'ları. Bug diyenler, bug'ı var diyenler yani söylesin. Ben o bug'lara da bakarım. Arkadaşlar. Yapışacağım. Gerçi arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden oynuyordum. Yapışkana geçmiştim. Yapışırım. Allah. Uy. Gençler burada kendim oyun buldum da kaybettim. Tabii ki.